Herkese yeniden selamlar. iOS 13.5 GM sürümünden 2 gün sonra tüm cihazlar için, destekleyen tüm cihazlar için yayınlandı. Beta süresinde yayınladığım videolara tek tek ulaşamayanlar için 12.4.1'den bu sürüme geçecekler için ne gibi değişiklikler var onları hemen özetleyelim. iPhone 11 serisi için 1.05.28 olan modem yazılımı 13.4.1 sürümünden bahsediyoruz. 13.5 sürümüyle beraber 1.06.00'a yükselecek. Farklı modellerde farklı sürüm numaraları olacak, kafanız karışmasın. Apple Music kullananlar için Instagram ve Facebook hikayelerinde kolayca paylaşım yapabilme imkanı bu sürümde mevcut. Müzik dinlerken uygulama içinden paylaş butonuna bastığımızda alt tarafta artık Instagram'ı veya Facebook'u görebiliyoruz. Instagram'a bastığımız zaman da bir hikaye yaratılıyor. Hemen burada ekranda görüyorsunuz. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bunun üzerine basılı tuttuğunuzda arka planla ilgili değişiklikler yapmanıza da olanak sağlıyor. Bunu da sanıyorum böyle çevirip zevkinize göre kullanabiliyorsunuz. FaceTime'la grup görüşmesi yaparken konuşan kişinin görüntüsü ekranda biraz daha fazla yer kaplar genelde. Sürekli hareket halindeki pencereler sizi rahatsız ediyorsa bu ayarı değiştirebilirsiniz. Bunun için ayarlara, oradan FaceTime'a, biraz altta da otomatik öne çıkma menüsündeki konuşan bölümüne geliyoruz. Bunu kapatarak bu özelliğin aktif olmasını engelleyebiliyoruz. Malum günümüzde birçoğumuz maskeyle dışarıda dolaşıyoruz, işlerimizi maskeyle hallediyoruz. Maske kullanırken Face ID kullanma ihtiyacı olduğunda artık yüz taramayı bile denemeden direkt olarak şifre ekranına atıyor bize iOS 13.5. Pratikte birkaç saniyelik gereksiz bir işlem periyodunu devreden çıkararak kullanıcıya minik bir zaman tasarrufu sağlıyor. Örneğin yüzümü kapattığımda şu şekilde ekranı açmak istediğimde direkt olarak beni şifre ekranına atıyor ve Face ID taramasını gerçekleştirmiyor. Covid-19'a maruz kalma olasılığı hakkında uyarı veren bir sistem de bu sürüme entegre edildi. Çevredeki cihazlarla Bluetooth etkileşimi aracılığıyla bilgi alışverişi yapan sistem sizi olası bir tehlike ihtimaline karşı uyarıyor. Bunun için ayarlara, gizlilik bölümüne ve sağlığa bastığımızda en üstte Covid-19'a maruz kalma günlüğü menüsünü görüyoruz. Buraya bastığımda üst tarafta menünün şu anda deaktif halde olduğunu görüyorum. Çünkü bu özelliği kullanacak bir uygulama telefonumda yüklü değil. Böyle bir uygulama yüklendiğinde bunu buradan aktif edebileceğim ve maruz kalma denetimleri menüsünde de şayet herhangi bir bilgi varsa bu menü altında da bunları görebileceğim. Evet, iOS 13.5'te bu tarz yeniliklerin yanında video izleme sırasında ortaya çıkan siyah ekran, paylaşım ekranında kimsenin ya da herhangi bir uygulamanın görünmemesi problemi, mesajlaşma uygulamasında uygulamanın aniden kapanması ve mail uygulaması içindeki bir güvenlik açığının da giderildiği bilgisi var.
2 gündür kullandığım 13.5 sürümünde karşılaştığım tek problem Instagram üzerinde videolar arası geçiş yaparken ortaya çıktı. Herhangi bir videodan farklı bir videoya geçtiğimde bazen hala ilk videonun sesini duyuyordum. Ekrandaki video yerine 30 saniye önce baktığım videonun sesi aktarılıyordu bana. Sorun iOS değil Instagram kaynaklı da olabilir. Büyük ihtimalle birkaç gün içinde birçok uygulama ince ayarı yapılmış güncellemeler yayınlayacaktır. iOS 13.5'in yanında iPadOS ve WatchOS güncellemeleri de var. Ne hikmetse benim cihazlar bu ara knockout oluyor. Apple Watch'ta bir sorun çıktı ve servise gönderdim. Sorun da şuydu. Üstten aşağıya çektiğimde ya da alttan yukarı çektiğimde ekranda herhangi bir reaksiyon alamıyordum. Onun dışında saatin tüm fonksiyonları çalışıyordu. Bakalım nasıl bir sonuç olacak bu sefer. Bekleyip göreceğiz. Bu arada küçük bir hatırlatma yapayım. iPhone 7 Plus videosundaki telefon iPhone 8 Plus değil arkadaşlar. Bunu söylemek çok garip gelse de Jet Black modelini bilmeyen birçok arkadaş iyi de bu 8 Plus dediği için araya sıkıştırayım. iPad Pro ile ilgili bilgileri topladım ve yazıya döküyorum. iPad mi bilgisayar mı sorusu o kadar çok geliyor ki o videoda bu sorularınıza cevap bulacağınızı tahmin ediyorum. Birkaç kritik nokta var. Gerçekten bilgisayarı aratıyor. Pil performansı ile ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. Yaklaşık 3 gündür bu telefonu aktif olarak kullanıyorum. Daha önce 11 Pro Max'teydim. Buradaki verilere göre yaklaşık 6-6,5 saatlik açık ekran sürelerine ulaşıyorum. Bence oldukça iyi bir süre. Örneğin ilk kullandığım gün 1 saat açık kalmış. Herhalde akşam kullanmaya başladım. Ertesi gün 4 saat 16 dakikalık bir açık ekran süresi, yani kullanım süresi. Ve bugün de sanıyorum bu 3 saat 20 dakikalık ekran süresinin 1 saatini bir önce şarj ettiğim pille kullandım. 6,5 saatlik açık ekran süresi bence gayet iyi. Evet, benden şimdilik bu kadar. Hepinize şimdiden iyi bayramlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.